Evet, vatandaşların gayretini görüyorsunuz. Küçük bir yangın söndürme tüpüyle müdahalesini yapmaya çalışıyor. Burada öyle bir mücadele var şu anda. Elini dal alan, yangın söndürme tüpü alan şu anda mücadelenin içerisinde. Evet. Şu anda evet, üzülerek söylüyorum ki köylülerden başka yangını söndüren kimse yok burada. Evet. Köylülerden başka yangını söndüren yok. Evet. Su tankeri var. Gene köylülerin kendi tankeri muhtemelen bu. Genelde bunu ilaçlamada kullanıyorlar. Ben biliyorum bu cihazın ne olduğunu. Evet. Şu anda evet, yoğun bir çalışma var şu anda. İşler acısı bir durum. Ama komple her taraf yanıyor şu anda.
Benzinlik mi?
Evet. Oradan biri bağırdı zeytinlik yanıyor diye. Orada bir yoğunluk oluştu.
Abi bu tarafa, bu tarafa.
Bu tüpler boş mu?
Bizim uçaklar nerede, bizim uçaklar?
Evet. Maalesef ki uçaklar nerede diye bağırıyorlar. Burada uçak da yok, helikopter de yok. Ben yarım saat kırk beş dakikadır buradayım. Evet. Gönüllü vatandaşlar geliyor. Elini su bidonlarını alan geliyor şu anda. Evet. Evet, bir tane de bayan burada yangın söndürmeye çalışıyor.
Abi kamyon geliyor, kamyon. Abi buraya gel. Kamyon geliyor. Gel abi, gel. Abi gel, gel.
Evet, görüyorsunuz bölgenin halkı komple toplanmış yangın söndürmeye geliyor şu anda. Sevgili izleyenler, komple köyün halkı toplanmış yangın söndürmeye geliyor. Ellerini bidonlarını alan, pet şişesini alan yangın söndürmede. Burada bakın ellerinde pet şişelerle. Evet, burada bir firma, firma, beton firmasının aracı yardıma desteğe geldi. Su mu var içinde?
Evet.
Evet, içinde su var.
Arayalım daha diğer misyonlara
Evet, geliyor insanlar, köylüler geliyorlar. Bakın pet şişelerde, bidonlarla ellerine suyunu alan gelmiş yangın söndürmek için. Evet, kazmasını küreğini alan.
Havada yardım etti be. Rüzgar döndü.
Vallahi döndü.
Dönmese herhangi.
Evet, bir su tankeri daha geldi. Şu anda evet, geçişi kolaylaştırmak adına hemen yıkıyorlar burayı. Telleri falan kaldırıyorlar. Su traktörün rahat geçmesi için. Evet.
Selim gücün bunlar Selim.
Evet sevgili izleyiciler, kırk beş dakikadır bölgenin içindeyim, neredeyse bir saattir. Burada köylülerden başka, tekrar tekrar söylüyorum, yangını söndürmeye çalışan yok. Burada uçak da yok, helikopter de yok. Sadece köylüler yangını söndürmeye çalışıyor.
Hiçbir şey yok.
Hummalı bir çalışma var. Evet, bu taraf öyle. Bakın hala yanmaya devam ediyor. Evet, burada şimdi şöyle bir durum var. Allah'tan rüzgar e, ters döndü. E, şu anda rüzgar buradaki insanlardan yana. Eğer ki rüzgar ters dönmeseydi bu şu anki olduğumuz yere kadar e, yayılmış olacaktı. Belki biz burada olmayacaktık. Evet, yanmaya devam ediyor. Görüyorsunuz. Ağaç bir taraftan söndürüyorlar, bir taraftan yanmaya devam ediyor.